Evet arkadaşlar, böyle bir cisim çizim. Bir tane daha pembesini çizeceğiz. Nasıl olmuş? Buna da ha, pembe saatimi çizip. Evet arkadaşlar, saatimizi çizdik. Renklerimizi aldık elimize ve boyayıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, saatimiz bitmiştir. Hemen yanlarının süslemesini yapıp videoya geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, süslemelerini de yaptık. Beğendiyseniz yorumlara kalp bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bence çok güzel olmuş. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar lütfen, diğer videomuzda görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, önceden çizdim ama videosunu çekmediğim bir şey var. Nasıl olmuş? Bir de şu var arkadaşlar. Bir de böyle bir saat çizmiştim. İki renk de söyleyebilirsiniz yorumlara. Lütfen yorumlara istediğiniz saat ya da renkli kalp çizebilirim. Bir de en sevdiğiniz çizgi film karakterini, onu merak ediyorum. <laughs> Lütfen yorumlara yazın. Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar, yorumlara kalp bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara hangi renk saat yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben tabii ki de size yanıt veririm müsait olduğumda. Bir de Snapchat'ınız varsa yoruma kalp bırakın. Görüşürüz. Görüşürüz.